Kiracılar ve ev sahipleri dikkat! Bu haber sizin için çok önemli. Kira ödemelerinin elden yapılmasına ceza öngören yasa Ağustos ayı başında resmi gazetede yayımlanmıştı. Gelir İdaresi Başkanlığı da o cezanın nasıl uygulanacağını belirleyen tebliği hazırladı. Özetle kirayı elden ödeyene de elden alana da en az beş bin lira olmak üzere kiranın yüzde onu tutarında ceza kesilecek. Gelin bakalım tüm ayrıntılarına.
Ev sahibi ve kiracılar dikkat! Kirayı elden ödemeye ceza geliyor.
Bir insan diyorum elden alır mı ya? Öyle şey mi olur ya?
Doğru buluyorum. Herkes vermeli. Madem alıyoruz kira, onun karşılığını vermemiz lazım.
Kirayı elden ödeyene de alana da en az beş bin lira olmak üzere kiranın yüzde onu kadar ceza kesilecek. Örneğin kira bedeli yirmi beş bin T L. Bu noktada da ceza yüzde on üzerinden hesaplandığı için iki bin beş yüz T L'lik bir ceza çıkıyor. Ancak burada önemli bir ayrıntı var. Özel usulsüzlük cezasının iki bin yirmi dört yılı asgari tutarı beş bin T L olarak belirlendiği için kiracı ve ev sahibi iki bin beş yüz T L değil, burada ayrı ayrı beşer bin T L ceza ödüyor. Eğer kira elli binin üzerindeyse bu kez kira bedeli altmış bin T L diyelim, ceza yüzde on üzerinden uygulanacağı için altı bin T L'lik bir rakam ortaya çıkıyor. Usulsüzlük cezası olan beş bin T L'nin üzerinde olduğu için bu rakamda haliyle usulsüzlük cezası devre dışı kalıyor ve kiracı ev sahibi ayrı ayrı bu defa da altı bin T L ceza ödüyor. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazırladığı tebliğe göre ceza her ay için ayrıca uygulanacak. Örneğin kiranız altmış bin liraysa ve üç ay boyunca elden ödeme yaptıysanız on sekiz bin lira size, on sekiz bin lira da ev sahibinize ceza kesilecek. Elden ödeme yapanlar durumu takip eden beş iş günü içinde bildirirse özel usulsüzlük cezası kesilmeyecek.